Herkese Amatör Hobici kanalımdan merhaba arkadaşlar. Bugün 16 Mart 2025, Karadeniz bölgesi Samsun'dayım arkadaşlar. Hava sıcaklığı bugün yaklaşık 27-28 derecelerde. Hava çok sıcak ama 2 gün sonra hava sıcakları çok ani bir düşüş, 15-20 derecelik bir düşüşle yaklaşık yani 10 derecenin altına düşecek. Onun için kovanlarımızı bir kontrol edeceğiz. Bu soğuklar yaklaşık 4-5 gün sürecek. Bir haftada arılarımızı kontrol edemeyeceğiz. O yüzden şimdi geldik. Arılarımızı hem kontrol edeceğiz hem de koyu şerbet hazırladım. Bu şerbetlerini onlara takdim edeceğim. Evet arkadaşlar, 4-5 gün önce vermiş olduğum şerbeti tamamen tüketmişler. Şimdi bugün şerbetimizi şeyde vermeyeceğim arkadaşlar. Bunu sadece şu dış kısmını kontrol edeceğim. En son kabarmamış petek vermiştim. Durumu nedir diye ona bakacağım. Ve kovanımı kapatacağım arkadaşlar. Bir tane kabarmamış petek vermiştim. Arı yoğunluğu fazla diye. Şimdi bu peteğin bir durumuna bakalım istiyorum arkadaşlar. Evet. Bu peteğimizi 12 Mart'ta vermiştim kabarmamış şekilde. Evet, arka kısmını bile arılarımız kabartmış arkadaşlar. Ön kısmını da güzel bir şekilde kabartmışlar. Ve bu peteğimize de sarmışlar. Gayet güzel. Şöyle görüldüğü gibi hem önünü hem arkasını kabartmışlar. Şimdi bir bakayım yavru var mı yok mu? Ona bir kontrol edeyim. Evet arkadaşlar, ana arımız bu çıtamıza da gelerek yavruları atmış. Bu en dış çıtaydı. Bunu kabarmamış şekilde vermiştik. Kabartmışlar. Bazı gözleri de erkek göz yapmış. Bazıları normal göz ve arı buralara peteği basmış arkadaşlar. Ve arı da gördüğü gözlere yumurtalarını atmış çok güzel bir şekilde. Şimdi bu kovanımıza bir sıvı takviyesi yapıp kapatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da kovanımızın yemliği. Yemliğin altına dalak basmış. Bu dalaklara bakıyorum, erkek gözü atmış mı? Atmamış gözüküyor ama şöyle bir durum gördüm. Ana arı buradaydı arkadaşlar. Görebilirsem size de göstereceğim.
Şöyle şuralara bakayım. Evet arkadaşlar, buralara ana arı erkek yumurtalarını da atmış. Görmüş olduğunuz gibi tek tük gözüküyor. Ana arı buralarda gezeleyip buraları erkek gözüyle kaplamış arkadaşlar. Şimdi bu kovanımıza sıvı beslemesini yapıp kapatacağım. Çünkü önümüzde 4-5 günlük bir soğuk hava dalgası var. Bu soğuk hava dalgasında hem ana arı yumurtayı kesecektir muhtemelen, hem de arı tekrardan salkıma girerse en azından işçi gözlerini koruma altına alabilir. Onun için fazla kurcalamadan şimdi şerbetini ilave edip kovanımızı kapatacağım. Evet arkadaşlar, bu da ikinci kovanımız. İkinci kovanımızda da <clears throat> nemler vardı. Nemler hava sıcaklığından dolayı şu anda gitmiş arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntısı kalmamış. Tamamen şeyi vermiş olduğumuz fondan tüketilmiş. Çünkü yavru faaliyetleri üst düzeyde olduğu için bunlar fondonları tüketmişler arkadaşlar. Ve şimdi kovanımızda da şöyle bir durum var. Bunda da bir önceki bir numaralı kovanımızda dalak vardı. Bunlar da yoktu. Yani dalak atıyordu şeyin altına. Şimdi bu kovanımızda da arı ne yapmış arkadaşlar? Görmüş olduğunuz gibi dalak asmaya başlamış. Yani kovanımız sıkışma haddine gelmiş arkadaşlar. Bu kovanımıza hani bir çıta daha verebilirdim ama şimdi önümüzdeki hafta hava soğuk gideceği için bunlara çıta vermeyi düşünmüyorum. Veya buna karar verme için bir günüm daha var. Hani çıta versem dışa vereceğim zaten. Dış duvara vereceğim ve sonucuna bakacağım. Şimdi bu ballı polenli bir çıta. En dıştaki ballı polenli bir çıta. Ortadakinde de hepsinde de aslında balları falan çok iyi şekilde mevcutları var ama ben gene de arıyı sıkışık tutmaya gayret ediyorum bu şey döneminde. Şimdi bir kontrol edeyim yavru durumunu. Ona göre çıta verip vermemeye karar vereceğim. Evet arkadaşlar, arımı çok da kurcalamak istemiyorum ama şöyle de güzel görüntü görünce çekmek de istedim. Görmüş olduğunuz gibi bu tarafta kapalı yavruları var. Diğer tarafında da Neredeyse balın olmadığı yerlere kapalı yavruları basmış. Diğer çıta da aynı şekilde kapalı yavrusu bol miktarda mevcut arkadaşlar. Bunlar patladıktan sonra bu çıtamızı komple sarabileceklerdir. O yüzden bu kovanlarıma ben birer tane çıta ilave etmeyi düşünüyorum bakalım. Şimdi en dışa ilave edeceğim. Şuradaki ballının dışına ilave edeceğim ki ortadaki hatta bunun ikisinin ortasına da koyabilirim. Kapalı yavrular üşütmesinler diye en dışa ilave etmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kovanıma bir tane çıta ilave ettim. Çünkü kapalı yavrusu çoktu. Yani 1, 2, 3 tane ortadaki çıtalarda kapalı yavrusu çok olduğu için bir haftada uğrayamayacağım için şeyini ilave ettim. Üstüne her ihtimale karşı soğuklarda çıkamaz edemezler diye de yarım kekini de koydum. Şerbetliye de şerbetini doldurdum arkadaşlar. Şimdi bu şekilde kapatıp bir hafta sonra kontrolünü yapacağım. O çıtayı kabarmamış ham peteği sondan bir öncekine koydum arkadaşlar. En sondakini stok çıtası yapmış. Bal ve polen var. Diğerlerinde ise yavru olduğu için en sonda yavru olmadığı, yavru üşütme adına en dışa koyacaktım ama bu sefer iç noktaya koydum. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Şimdi kovanımızı şöyle bir sararak tekrardan kapatalım. Çünkü önümüzde birkaç gün soğuk olacak arkadaşlar. Şimdi üçüncü ve son kovanımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, üçüncü kovanımız da görmüş olduğunuz gibi şerbetini çekmiş. Ama 3 günden fazla yanına süredir uğramadığım için ne olmuş arkadaşlar? İyice parçalamışlar ve şey yapmışlar. Bu da görmüş olduğunuz gibi şeyin altına dalak örmüş arkadaşlar. Yemliğin altına dalağı örmüş ve şimdi arılarımın yanına yaklaşık bir hafta civarı uğrayamayacağım için yemlikte şerbet vereceğim. Koyu şerbet. Zaten bugün hava sıcak. Akşam da çekerler sabaha kadar. Yarın da hava güzel. Yarın da çekerler. Ondan sonra hava soğuyor ve hava sıcaklığına bağlı olarak salkıma geçme durumları var. O yüzden Şerbeti poşetle verdiğim zaman uzun süre gelemeyeceğim için herhangi bir sıkıntı olur diye, şerbeti parçalayıp delikleri tıkama ihtimali olur diye şerbetimizi kayık şerbetliğe vereceğim arkadaşlar. Şimdi kısaca bir kontrol yapayım. Daha sonra kovanıma şerbetini ilave edip kapatacağım arkadaşlar. Bu şerbetliği göstermek istiyorum size, çekebilirsem. Evet. Evet, ana arı da burada arkadaşlar. Ana arı şerbetliğe kadar gelmiş. Ana arıyı da şıp diye bulduk. Yani hiç bulamayacağımız, aklımıza gelmeyecek yerde ana arı geziyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ne yapıyor? Ana arı muhtemelen şerbetliğe erkek yumurtası atmaya çalışıyor arkadaşlar. Şimdi kovanımızı genel bir kontrollerini yapalım ve bu kovanımıza da muhtemelen bir tane kabarmamış petek ilave edeceğiz arkadaşlar. Evet, ana arımız burada geziyor demiştik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi erkek gözlerine, erkek yumurtalarını da atmış. Yani bu alanda fazla yer kalmadığı anlama geliyor. Onun için bu kovanıma da şeyi ilave edeceğiz arkadaşlar. Kabarmamış petek ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, bu kovanımıza da ilave bir çıtamızı verdik. 2, 4, 6 çıtaya yaklaştı bu da. 5 çıta dolu doluydu ve kovanımızın, şerbetliğimizin altına şey yaptığı için, dalak attığı için buna bir çıta daha verme ihtiyacı duydum. Zaten şunda, yani bir baştan 1, 2, 3, dördüncüsünde günlük yumurta, diğerlerinde kapalılar var. Bu en baştaki de stok çerçevesi, bal ve polenle doldurmuşlar arkadaşlar. Stoklarında da bir sıkıntı yok ama önümüzde uzun sayılabilecek 4-5 günlük bir şey dönemi olacağı için buna da bir yarım fondan şekerini veriyorum. Ne olur ne olmaz, her ihtimale karşı şerbetliği de doldurdum arkadaşlar. Bu şerbetleri de çekip gene stok yerlerine ilave edeceklerdir diye düşünüyorum arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Günlüklerini falan gördük bu kovanımızın da. Şimdilik bu kadar. Her şey güzel gözüküyor. İnşallah sıkıntısız bir sezon geçiririz. Herkese güzel hobiler diliyorum.